Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kalanşo bakımıyla ilgili olarak geldim. Tüm aklınızdaki soru işaretlerini gidereceğim inşallah. Nasıl çoğaltıyorum, nasıl, hangi konumda bakıyorum, toprak karışımında neler var, gübre olarak ne kullanıyorum, ilaçlamada hangi ilaçları kullanıyorum, konumu nedir, sulaması nasıl olmalıdır? Aklınıza gelebilecek tüm sorulara cevap bulacağınız bir video olacak. Öncelikle şöyle rengarenk kalanşolarımı sizlere göstereyim. Bunlar üst askılı saksı kısmında oluyor arkadaşlar. Normalde şu kısım benim saksılarımı, e, kalanşolarımı büyüttüğüm kısım ve burada oluyorlar. Şimdi aşağıya indirdim, sizlere hem bakımlarını yapacağım hem de teferruatlı bilgiler paylaşacağım. Kalanşo vazgeçilmez çiçeklerimden arkadaşlar. Ee, gerçekten çiçek yapılarını, şekillerini çok seviyorum. Kış boyunca aralıksız çiçek açıyor. Şimdi öncelikle konumundan başlamak istiyorum. Konumu ne olmalı? Kış çiçeğidir arkadaşlar. Kış boyunca serin havada, dış mekanda, bakın dış mekanda kesinlikle içeride kalanşo bakılmaz. Ee, hiçbir şekilde içeride tomurcuk ya da çiçek beklemeyin arkadaşlar. Çok kısa sürede mantar olup kaybedersiniz. Esintili, serin dış mekanı severler. Ee, benim kalanşolarım sürekli balkonumda, dış mekanda. Ama kışın zirai donlarda, ben karasal iklimde olduğum için zirai donlarda ben ısıtıcı kaynağı çalıştırıyorum. Ortalama on derecelerde tutuyorum. Eğer ılıman bir iklimde yaşıyorsanız buna gerek yok zaten, dış mekanda gayet güzel büyütürsünüz. Yerli kalanşolar, e, eskiden beri büyüttüğümüz kalanşolar dış mekana dayanıklı arkadaşlar. Şöyle şurada yerli kalanşolarım var. Şuradan göstermeye çalışayım. Şu kırmızı kırmızı gördükleriniz şu an cam kapalı olduğu için onlar eksi beşe kadar kaldılar. Hiçbir şekilde etkilenmiyorlar. Her daim dış mekandalar. Hiç e, ısıtıcı kaynağı da çalışmıyor. Açık alanda, dış mekanda, kar altında o şekilde harika gelişiyorlar. Bunlar biraz daha hassaslar. İthal kalanşolar. E, bunlar Queen'in kalanşoları arkadaşlar. İthal böyle katmerli çiçek açar. Bakın şöyle İthal'le diğerinin farkını ben size göstermek istiyorum. Şöyle e, katmerli çiçek açar ve yaprakları biraz daha yuvarlaktır bunların. E, yerli kalanşolarda arkadaşlar yine güzel çiçekleri var ama şöyle uzun çıkıntılı çiçek açarlar. E, ve yaprakları daha tırtırlıdır. Hatta şunun çiçekleri geçmiş, şunları da göstereyim sizlere. Bakın daha tırtırlı. Şöyle farklı yaprak şekilleri de var. Bunlar yerli. İtalya yerlinin farkını da anlatmak istedim. Ee, kesinlikle dış mekanda bakılıyor. Kış güneşini çok sever. Ee, ne kadar kış güneşi alırsa o kadar güzel tomurcuk ve çiçek açar. Ee, ayrıca çiçeklenmesiyle ilgili olarak kıştan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Kalanşolar Gece aralığı uzadığı zaman, gündüz kısalttığı zaman, yani kışın çiçek açar, kışın tomurcuklanır. Yazın çiçek açmaz, yazın dinlenmeye geçer. Kış boyunca gündüzleri kış güneşi görecek ve akşamları da yoğun bir karanlık ister arkadaşlar. Eğer balkonunuzda en büyük açmamasının sebebinden bahsetmek istiyorum. Tüm bilgileri doğru uyguluyorsunuz, tüm uygulamaları yapıyorsunuz ama hala çiçek açmıyorsa balkonunuza yakın mutlaka sokak lambası vardır. E, mutlaka aydınlatıcılar çok fazladır ve kışın karanlıkta kalamıyordur arkadaşlar. Geceleri karanlığı tam olarak yaşayamıyordur. Bu durumda ne yapmanız lazım? Eğer tabii ki sokak lambasını iptal edemeyiz. Bu durumda üzerine bir karton koliyle akşamları kapatırsanız, sabahları açarsanız çok güzel bir şekilde tomurcuklanır. E, yazın tomurcuklu, çiçekli kalanşoları bizlere sunuyorlar, biliyorsunuz satışta oluyor. Bunlar arkadaşlar yazın dört sekiz hafta arasında karanlık odalarda, seralarda, karanlık yerlerde, serin yerlerde bekletiliyor. Sonrasında da harika bir şekilde tomurcuklanıyor. Kendini kışta zannediyor ve o şekilde tomurcuklu satılıyor. Normalde yazın çiçek açmaz. Bir iki tane çiçek açar. E, aşırı sıcaklarda dinlenmeye geçer. Evet, konumundan bahsettim. Arkadaşlar toprak karışımı çok önemli. Ee, özellikle benim gibi ithal kalanşolar büyütüyorsanız mutlaka toprağımız sukulent toprağı olması lazım. Sukulent toprağımız yoksa eğer e, bahçe toprağı, tabii güvenilir nematodsuz bir bahçe toprağı ya da orman toprağı, içerisine e, inşaat kumu dediğimiz tuzsuz kumlardan, dere kumlarından geçirgenliğini sağlamak için pomzanız varsa, lav taşı varsa, lav kırığı varsa bir şeylerle karıştırmanız lazım geçirgen olması için. Ayrıca yanmış ahır gübresi de kullanabilirsiniz. Ben katı solucan gübresi kullanıyorum. Bu güzelliklerde direkt sukulent toprağına dikiyorum arkadaşlar. O şekilde e, suladığımız zaman direkt olarak saksı altından suların çıkmasını sağlıyor. Çok fazla çünkü nemli toprakta kalmayı sevmiyor. Aynı sukulent türü olduğu için gövdesinde ve yaprağında su tuttuğu için çok fazla sulama ihtiyacı yok. Sulama demişken arkadaşlar, sulamada toprağı tamamen kuruması lazım. Yani toprağı kontrol ediyoruz. Şuradan bakıyoruz. Bakın üstü kuru ama alt kısmı nemli. E, saksıyı kaldırdığımızda biliriz. Şu an e, yeni suladığım için e, saksım ağır. Saksıdan bilebiliriz. Ondan sonra şu yaprağını şöyle katladığınızda doygunluğunu bilirsiniz. Şu an bakın suya ne kadar doygun. Susuz olsaydı hamur gibi olurdu arkadaşlar. Oradan bilebilirsiniz. Tamamıyla susadığı zaman, toprağı kuruduğu zaman sulama yapıyoruz. O zamana kadar aynı sukulentler gibi mümkün olduğu kadar sulamadan geçiriyoruz arkadaşlar. Ee, benim balkonumda, benim iklimimde her konumda değişir. Ben ortalama kışın kırk kırk beş günde, bazen elli günde, bazen otuz günde tamamıyla havanın durumuna göre, esintiye göre, rüzgara göre değişkenlik gösterir, yağmura göre değişkenlik gösterir. Yağmurlu bir iklimdeyseniz, nemli bir iklimdeyseniz çok daha geç kuruyacaktır. Ama sürekli poyraz alan, esinti alan bir yerde büyütüyorsanız tabii ki daha sık kuruyacaktır. Haftalık bile sulamanız gerekebilir ya da kış boyunca hiç sulamamanız gerekebilir. Bunu tamamıyla sukulentlerde her zaman söylüyorum. Sukulentlerde bu ikliminize, konumunuza göre değişir, hava durumunuza göre değişir. Evet, çoğaltmasını anlatmak istiyorum sizlere. Arkadaşlar, yaprağını aynı sukulent gibi toprak üzerine bıraktığınız zaman, kopartıp bıraktığınız zaman hemen oradan yavrular verir. Ee, ayrıca çeliğini alıp da bakın şunlar yapraktan çoğalanlar yanlarında var. Ayrıca çeliğini e, kesip çeliğini kuru toprakta on beş gün kadar sulamayın, sonra aynı sukulent gibi köklenir ve tutunur. E, suda köklendirenler var. Suda sukulent türlerini suda köklendirmeyi önermiyoruz. Çok çabuk çürür. on tane çelik alırsınız, bir tanesi ya da iki tanesi tutar. Ama kuru toprakta hepsi tutar arkadaşlar. Kalanşolar inanılmaz bereketli bir tür. Her yaprağından mutlaka bebiş veriyor. İstisnasız veriyor. O kadar bereketli bir tür. Onun için suda köklendirmeyin derim. Suda köklendirdikten sonra toprağa alıştırma süresinde çok sık sulamanız lazım. Bu durumda yine kaybetme ihtimaliniz yüksek oluyor. Ama kuru toprakta köklendirdiğinizde diğer annelerin yanında direkt olarak dikip büyütebiliyoruz bu durumda. Ee, arkadaşlar bir de ilaçlamasından bahsetmek istiyorum. Kalanşolar bağışıklığı en düşük bitkilerden. Ee, inanılmaz güzel çiçekler açıyorlar. Çok seviyoruz ama e, kesinlikle ilaçlama olmadan yaşatamıyoruz. Mutlaka ilaçlama yapmamız lazım. İlaçlama derken ayda bir ben şöyle arkadaşlar Bayer'in bir ilacını kullanıyorum. Topaz isimli. Ben bundan sıfır virgül beş milim koyuyorum bir litre suyun içerisine. bir litreye sıfır virgül beş milim koyuyorum. Bir de şöyle Mostar isimli bir ilacım var. Mavi bir toz şeklinde arkadaşlar. Bir de bunu kullanıyorum. Bu insektisit için, Topaz da fungusit için. İnsektisit için olanı ben haftada bir uygulamaya çalışıyorum. En fazla on günde bir. Çünkü e, kalanşolar nemli durağan havada, özellikle kışın havasız kaldığında, yazında yine aynı aşırı sıcaklar olduğunda nemli ortamda unlu bite çok yatkınlar. Hemen yaprak aralarından unlu bitleri görebilirsiniz. Ya da mantara dönüşebiliyor, köklerinden siyah siyah çürümeye başlayabiliyor. Eğer mantarı görürseniz arkadaşlar mutlaka e, mantarlı kısmının üst kısmını kesin, oradan tekrar köklendirin ve mantarlı kısmı uzaklaştırmanız lazım ve ilaçlama yapmanız lazım. Aynı şekilde dışarıdan, seradan, bahçeden, çiçekçiden herhangi bir yerden getirdiğimiz kalanşoyu da eve getirir getirmez ilaçlamamız lazım. Çünkü çok fazla çiçeğimiz varsa onları risk altına, risk e, olmuş oluyor arkadaşlar. Riske atmayın. Mutlaka ilaçlamayı yapın ki diğerlerini etkilemesin, onlara bulaşmasın. Unlu bit çok hızlı yayılır. Külleme denilen bir hastalık daha var. O da üzerine kül dökmüş gibi gri gri lekeler oluşturur. O da çok, ona da çok yatkınlar. Onun için de bu topaz hem külleme hem mantara çok iyi geliyor. Bu iki ilacı kullanıyorum. Tüm bitkilerimde, tüm sukulentlerimde, çiçeklerimde, dikenler tacımda, benim balkonumdaki, evimin içerisindeki tüm çiçeklerde bu iki ilacı kullanıyorum. Başka bir ilaç kullanmıyorum. Ee, sulama yaptığınızda arkadaşlar, ilkbaharda bir defa üstünden hortumla suladım, yapraklarını yıkadım. Herkes yorum yazmıştı, Sevgi Hanım o şekilde çürümez mi diye. Eğer ilkbaharda hava iyiyse, rüzgar da varsa güvenebilirsiniz tozlandığı zaman yaprakları. Ama e, yapraklarını su değdirmemeye çalışın arkadaşlar. Mutlaka e, kök yakınından, mutlaka şöyle saksı üstünden, şu kısımlardan sulamayı yapın. Şuralardan hortumu içerisine iletip oradan sulama yapıyorum. Şimdi arkadaşlar daha iyi tomurcuk açması için neler yapacağız? Asıl konuya gelelim. Kalançoların daha iyi tomurcuk yapması için öncelikle kış güneşini alacak, dış mekanda olacak ve gece karanlığı uzun olacak. İkinci özellik arkadaşlar, şu geçen çiçekleri almamız lazım. Şimdi şu çiçekleri onu tamir etmek için inanılmaz derecede efor sarf ediyor bitkilerimiz. Bütün çiçeklerde geçerli ama kalançolarda biraz daha fazla etkili. Eğer bunları aralarından temizlemezsek o zaman yeni tomurcuğa gücü kalmayacak arkadaşlar. Bu nedenle siz bunları mutlaka düzenli aralıklarla temizlemeniz lazım. Makasımı arıyordum, pensimi arıyordum, buldum. Şimdi şu aralardan tek tek ben bu şekilde geçenleri alıyorum. Tek tek temizliyorum. Sararan yaprak varsa temizliyoruz arkadaşlar. İçerisine bakın, kontrol edin. Eğer sararan yaprak varsa onları da tamir etmeye çalışmasın. Onları mutlaka alın. Ee, eğer yaprakları çok sık ve içi havalanmıyorsa mantar olma ihtimali yüksek olacağı için fazla yapraklarını kopartın arkadaşlar. Fazla yapraklarını kopardığınızda mutlaka zaten onlardan bebişler verecek ve çoğaltmış olacaksınız aynı zamanda. Şöyle hem bir taraftan temizleyeyim hem de sizlere göstereyim. Ayrıca arkadaşlar eğer e, gübreniz azsa, içerisine gübreyi çok az koyduysanız, bir katı solucan gübresi kullanıyorum. E, bahar dönemlerinde kış boyunca çiçek açtığı sürece de yapabilirsiniz. E, tamamıyla büyüme döneminde, gelişme ve tomurcuklanma döneminde gübreleme ihtiyacı olur. Bu dönemde ya gübre şerbeti verin ya da arkadaşlar benim gibi şöyle sıvı solucan gübresi kullanabilirsiniz. Herhangi bir marka kullanabilirsiniz. Ben yıllardır Talya kullandığım için bu koyu pekmez kıvamında bir litre suyun içerisine bir iki yemek kaşığı koyuyorum. Ölçmeden koyuyorum ben artık arkadaşlar, yıllardır kullanıyorum. Onlarla da harika tomurcuklar verir. Üzerindeki kuru çiçek dallarını aldığınızda, gübreleme yaptığınızda, dış mekanda baktığınızda muazzam çiçekler vermeye devam eder. Haziran ayında arkadaşlar Temmuz'a kadar bile benim çiçekli oluyor kalançolarım. Sizlere de gösteriyorum zaten, sürekli balkon paylaşımlarını yapıyorum.
E, Haziran sonuna kadar bunların böyle tomurcuklar olsun, tekrar tekrar açsın. Zaten e, üç dört ay üzerinde tomurcuk kalıyor. Sonra yeni tomurcuklar çıkartıyor. En kötü ihtimalle bir sıcak soğuk şokuna falan maruz kaldıysa bir ay içerisinde dökülür ama tekrar çiçek açar. E, bunlara dikkat edin arkadaşlar. Mutlaka bu adımları uygulamanız lazım. Bakar mısınız şunların güzelliğine, şunların harika çiçeklerine. Gözümüz gönlümüz şenlensin. Burada da bir sıklamen hanımefendi var. Bu da harika çiçekler açmaya devam etti. Bunu derin bir budama yapmıştım. Bunların çiçeğinin hepsi geçti. Şimdi yeniden tomurcuğa durmaya başlıyor arkadaşlar. Ve şöyle şu güzel katmerli harika çiçekleri de göstereyim. Her tonda, her yıl severek, büyük bir emek vererek bu güzelliklere bakıyorum. Şimdi sırayla bunların hepsinin ben e, bu kurumuş dallarını temizleyeceğim arkadaşlar. Çiçek dallarını temizleyeceğim. Şöyle saksı diplerini hafifçe havalandıracağım. Şöyle göstereyim sizlere. Üzerinden sürekli hortumla suladığımız için sertleşme olabilir toprak üzerinde. Şöyle karıştırarak biraz havalanmasını sağlayacağım. Birazcık toprak üstüne e, tarçın ekleyeceğim arkadaşlar. Tarçının antiseptik özelliği var ve kalanşolarımız bunu çok seviyor. Ayrıca ben toprağımda her e, kaktüs ve sukulent toprağımı kullandığımı söylemiştim. İçerisine tarçın ve yumurta kabuğu mutlaka oluyor. Ee, kullandığınız kahvaltıda kullandığınız yumurta kabuklarını birkaç gün boyunca fırın peteğinin üzerinde kurutun. Ama iç iyice zarını temizlemiş olmanız lazım. Ya da mikrodalgada hemen kısa devrede çok kısa bir şekilde ısıya maruz bıraktığınızda çıtır çıtır olacaktır yumurta kabukları. Onları arkadaşlar öğüterek topraklarına koyun. Kalsiyum ihtiyacını da karşılar. Ee, başka kür uygulamanıza gerek yok. Hiçbir kür uygulamayın arkadaşlar. Kür uygulamaya gördüğünüz gibi hiç gerek yok. Kürler çiçeğimize zarar veriyor. Toprağımızın pH'ını bozuyor. Bitkimizin genetik yapısını bozuyor. Bu nedenle kürleri de önermiyorum. Ee, ona da özellikle bahsetmek istiyorum. O gördüğünüz kürler tamamıyla yanlış yönlendiriyor. Hepimiz denedik, çiçeklerimizi kaybettik. Özellikle de her videomda bunlara bahsetmek istiyorum. Küre gerek yok. Kendi doğal ortamını sağladığınızda, konumunu güzel sağladığınızda, sevdiği besinleri verdiğinizde geri hiçbir şeye gerek yok. Çok güzel çiçekler açar. Şöyle muazzam çiçekleriyle bize yaza kadar bu güzellikler e, neşe saçmaya, mutluluk saçmaya devam edecek arkadaşlar. Yaprağında yumuşama görürseniz, susuzluk dışında başka bir yumuşama olursa hastalık vardır, kontrol edin. Kökleri iyi değildir. Mutlaka kökünü kesip eğer kontrol edin, çıkartın, kökleri çürümüşse köklerini kesin, tekrar aynı sukulent gibi kuru toprakta köklendirin. Tekrar tekrar bu şekilde uzun ömürlüdür, çok yıllıktır, çok e, yıllar boyunca kalanşolarınızı sevgiyle büyütebilirsiniz arkadaşlar. Tek yıllık değildir. E, genellikle e, bu ilaçlama konusuna dikkat etmeyenler her yıl çöpe atıp yeniden almak zorunda kalıyor. O şekilde yapmayın. Yıllarca harika kalanşolarınız devam edebilir. E, yeter ki iyi bakın.
Evet arkadaşlar, bugün paylaşacaklarım bu kadar. Umarım etkili olmuştur. Buz gibi havada sizlere bu güzellikleri anlatmaya çalıştım. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.